Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Ben Fero Bitmiyor şarkısına tepki vereceğiz. Let's go. Orman kanunları, orman kanunları. Let's go. Let's go.
Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor.
Bilmiyor.
Rap hep taş gibi, zaman silmiyor.
Niye?
Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor.
Orman kanunu.
Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok, sandın hit mi yok? Baba gitmiyor, trap bitmiyor.
Bitmiyor.
Tek büyük kimse demez homie. Top iki top üç yanımda brownie. Rest in peace of, rest in peace Kobe.
Rest in peace.
Ben Fero Ferhat Yılmaz bana noni. Görmedim böyle bir şey küçük homie. Bu gelişim bir bende bir de Roni. Kalite arıyorsa call me.
Lan gerçekten trap'ın kralı ya.
Yanıma kekolar noni.
No ne?
Çöpler yakalayamıyor, ayıkmıyor pek mi?
No ne?
Geldim kafaları gitti anlamadım neydi.
Kekola.
Ama buldum hastaları çabalara değdi.
Ben kekoyum.
Dünya bizi dinliyordu Türkçe bilseydi. Su gibi akıyor Porsche.
Lan bu gerçekten doğru. Lan dünya Türkçe bilseydi gerçekten bu adamı dinlerdi.
Cadillac çekiyor Dolce.
Bu birinci numara.
Sıradan Prada Dolce. Self-made bu zaman zor şey.
Ya.
Her yaştan kişi açıp dinliyor.
Lan kişi açıp dinliyor.
Volüm inmiyor, sesim inliyor.
Miyor. Kesmiyor.
Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor.
Kesin bilmiyor.
Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor.
Lan sırtı
Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok, sandın hit mi yok? Baba gitmiyor, trap bitmiyor. Sıfır sosyal medya, sıfır story. I don't give a fuck. Garip anatomi tıpkı gori.
I don't give a fuck.
Ölmedim baby don't worry. No no. Hater roach hadi lan hurry.
Hadi lan.
Geçen hayaletteyim ballin'. Çıktım vurdum dunk'ı ballin'. Ben Fero her zaman all in.
LeBron.
Tabi açacak I'm calling. Bebeler sanar I'm falling.
Oh.
Hepsi de benzer boring.
Damn.
Hem sert hem funny loading.
Lan çok iyi ya.
Kafa basmazsan Yüz olur iş bitmez.
Lan bu adam beatleri nereden buluyor lan?
Fero bu kadar inmez. Haterlar bilmez.
Mes.
Bilecek her kuşun eti yenmez.
Mes.
Her yaştan kişi açıp dinliyor.
Her kuşun eti yenmez.
Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor.
Kesin bilmiyor.
Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok, sandın hit mi yok?
Lan adam Mozart'la bir <laughs> bir, bir şeysin.
Baba gitmiyor, trap bitmiyor. Her yaştan kişi açıp dinliyor.
Açıp dinliyor.
Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi, zaman Silmiyor. Sırt hayvan gibi elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok?
Bak Mozart'ın bile böyle bir hiti yok.
Sandın hit mi yok? Baba gitmiyor. Trap bitmiyor.
<laughs> Lan telefonu kırdı. De, de, de. Ama değer. Ben Fero. De, de, de. De, de. Wow. Şarkının sonuna geldik arkadaşlar. Gerçekten Fero Türkiye'nin en iyi rapçisi, rapçisi, Türkiye'nin en iyi rapçilerinden biridir. Gerçekten o adam beatleri çok iyi. Efsane. Ben dinleyebilseydi bu adamı dinlerdim. Gerçekten. Adam sanki aa, şey Atlanta. Biliyorsunuz ya, orada Metro Boomin'le bir şey proje yapsa oha patlar ya. Umarım bir gün Metro Boomin wants some more nigga. Uh, yeah. Metro Boomin. Orada biliyorsunuz Atlanta rapçiler Young Thug, Future. Wow. Bir de <clears throat> şey Carti, Playboy. Beraber bir proje yapsınlar ya. Oha. Damn. Umarım ya. Fero, umarım dinliyorsun. Ya bir Atlanta rapçileriyle güzel bir trap rap çıkar. Ben dünya patlar amına koydum ya. Yemin ediyorum şaka değil gerçekten. Bu adamın hakkını verin ya. Gerçekten. Hadi kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Let's go.